İşte geliyor, işte Türkiye. Arar buluruz izini, bilirsin zır deliyiz biz. Sanki o yıllara gittik yine. Bu nasıl bir coşku, bu nasıl bir istek, bu nasıl bir kapanma, bu nasıl bir çıkma. Helal olsun çocuklar, alayımızı mahcup ettiniz. Ümit Özat'la beraberiz. Abi Montella takıma dokunmuş.
Dokunmuş. Antrenör eli değmiş takıma.
Dur, virgül koy sözüne. Başlarken arkadaşlar rica ediyorum. Yoruma Türk bayrağı, bir de elleriniz dert görmesin, like atın. Like atın, bir like rekoru kıralım. Türk milli takımının aşkına, Türkiye milli takımının aşkına like rekoru kıralım bu devre arasında Ümit abi. Ne oluyoruz ya? Ben heyecanlandım ya.
Antrenör eli değmiş. Bu bir gerçek. Tamam yani her ne kadar ben hala görüşümün arkasındayım. Cenk tercihinin doğru olmadığına inansam da zaten dikkat et, Cenk hiç hata çıkmadı. Sadece Ferdi ile atak yaptık. Samet, Abdülkerim, Cenk yarı sahaya geçti ama Ferdi kadar hiç sıfıra kadar gelmedi. Yani öyle bir pozisyon olmadı. Ama takım çok kompak oynuyor. İsmail'le Salih takımın önünden çıkmıyor. Hakan'ın yükünü hafifletmiş İsmail'le Salih. Nitekim Salih'in çıkarken savunma arkasına Barış'a attığı top da harika harika bir toptu.
Mükemmel. Gel Samet, geniş gel.
Yani ilk yarı 4-1 5-1 bitecek bir oyundu yani.
Geniş gel. Abi bir kere şunu yapıyor muyuz biz? Katılır mısın bilmiyorum. Geliyor. Özür diliyorum. Şunu alacağım.
Tabii tabii.
Geliyor. Evet, şunu alıyorum. Geliyor. Geliyor. Geliyor buralara. Abi biz şuradan.
Bunların da biraz daha geldiğini düşün yani.
Tamam, bunlar da geliyor. Geldik.
Tek bunlar biraz daha.
Biraz daha geldik. İrfan Can'ı bu arada çok etkili göremedim. Bilmiyorum, katılır mısın?
Ya top saklamadı iyi ama kullanmada çok iyi değil.
Ümit abi. Buralardan şöyle diyelim. Uzun top. Kerem geldi.
Bir tane Uğurcan'ın topu vardı Kerem'e.
Kerem geldi. Şuradan direkt
Geçebilir de kaleci. Geçmedi.
aşırsa gol. Olmadı. Barış ne yaptı abi? Geldi buradan.
Salih'in şuradan oynadığı bir topla.
Evet. Bir aşırtma, bir aşırtma abi. Mükemmel bir gol.
Şimdi burada önemli olan şu.
İzlemeyenler için anlık bu arada 4000 kişiyiz. 526 like var. Vallahi bunu kabul edemem. Hadi Türk milli takımının bu mükemmel galibiyeti için like'lara basalım.
Şimdi burada bir defa atak biter bitmez herkes topun arkasına geçiyor. Barış dahil. Önde bir kişi kalsın. Hakan gelmesin. Ahmet gelmesin. Mehmet gelmesin, böyle bir şey yok. Atak bitti mi herkes topun arkasına geçiyor.
Korkunç bir disiplin var.
Buna bir yeni hoca dopingi de diyebiliriz.
Ne abim?
Yeni hoca dopingi de diyebiliriz.
Evet.
Her antrenör değişikliklerinde bu tarz olumlu şeyler görünür. Ha, yalnız Dikkat edersen baskı yapmamamız gerektiğini söylemiştim. Bir kere baskıya gittik kaleden başlarken oradan top ta kalemize kadar geldi.
Geldi.
Onun için bizim rakibi kendi birinci bölgemizle ikinci bölgenin arasında kompakt bir şekilde beklememiz lazım. Şu anda o kadar büyük bir avantajımız var ki. Şimdi burada yapılması gereken şey bence İrfan'ı değiştirip bir çabuk oyuncu kim olabilir? Yani Ferdi'yi de atarım öne.
Ferdi'yi atar mısın öne?
Zeki'yi alırım sağ beke önüne, Ferdi'yi atarım. Ama Kerem'le Barış'la belki bir orta saha daha
Hemen bakayım yedeklere abi. 2'yi bulabilir miyiz arkadaşlar? Zafer'e 45 dakika.
orta sahası yani kim var kenar oyuncusu?
Zafer'e 45 dakika. Bakıyoruz. Siz de yorumlara yazın. Yorumlarda Türk bayrağı görmek istiyorum. Anlık 4500 kişiyiz. Sadece 846 like var. Like'larımızı arttıralım. Yedeklere bakıyoruz. Abi oyun alabileceği kenar hızlı oyuncu. Yunus Akgün olabilir.
Evet.
Yunus Akgün olabilir.
Yunus ki oyuncusu onun.
Evet abi.
Yunus'u mesela İrfan'la değiştirebilir. Tamam mı? Ondan sonra oyun zaten Yunus'un, Kerem'in ve Barış'ın oyunu olur. Hatta oyunun belli bölümünde özellikle skor böyle giderse son 30 dakika bir Orkun Hakan değişikliğinde
Daha tutabilmek adına, orta sahada tutabilmek adına.
daha oyunu tutabilmek adına. Çünkü Orkun belki oyun görüşü olarak Hakan'ın belki birebir muadili değil ama savunma yönünde topu tutmada da en az ona kadar yakın.
Evet, kesinlikle öyle.
Anlatabildim mi? Dolayısıyla bir Orkun Hakan değişikliği orta sahayı daha dirençli tutar. Bir Yunus İrfan değişikliği burayı biraz özellikle 60'tan sonra
Doğru olan sağ beke Zeki, öne Ferdi'yi atmak mıdır? Doğru olan Ferdi sağ bekte kalsın. Hücum beki olarak çıkıp gidip gidip geliyor. Yunus'u almak mıdır?
şöyle Ferdi önde oynadığı zaman arkadan geldiği gibi rahat edemez. Şimdi ilk yarı bir de hocanın oynattığı kadro skor gelince doğru gözükür. Böyledir. Dolayısıyla bu sefer iş nereye döner biliyor musunuz arkadaşlar? Ya iyi giden bir şeyi niye bozdun da buraya döndüne döner. Ha burada ne olabilir? Montella İtalyan bir adam ki bu işleri iyi bilir, esnektir. Eğer dakikalar kısaldıkça bir Zeki değişikliğiyle arkayı üçlü yapıp Ferdi'yi de alıp beşli, hatta Hakan Çalhanoğlu'nu da çıkarıp üçlü bir orta, Hakan Çalhanoğlu ve Kerem'i çıkarıp 5-3-1-1 gibi, yani biraz daha kuvvetli bir orta saha ve kontrole gidecek bir formasyonda yapabilir. Ama ben normal şartlarda devre arası bir oyuncu değişikliği beklemiyorum ama eğer oyun böyle giderse 60'tan sonra bir İrfan Can Kahveci, Yunus ve bir Hakan Çalhanoğlu, Orkun değişikliği açıkçası bekliyorum.
Samet alt yazı yazalım.
Ama
İrfan Can Kahveci Yunus.
Hakan Orkun değişikliği bekliyorum.
Hakan, Orkun değişikliği bekliyorum.
Arkadaşlar 5000 kişiyiz, 1000 like var. Neden kalan 4000 kişi like atmıyor? Bir de izleyenlerimizin %67,5'u abonemiz değil. Hadi hep beraber abone tuşuna basalım. Bildirimlerimizi açmayı unutmayalım.
İsmail pas bağlantılarını çok iyi yapıyor.
Burada aslında benim sormak istediğim, üzerine eğilmek istediğim bir oyuncu var ama iki tane süper chat var abi. Mali Reis demiş ki galibiyet yükleniyor. Korhan Yılmaz demiş ki kaliteli takımlarla tempolu maçlar oynayan Galatasaray ve Fenerbahçeli futbolcu topçular nasıl belli oluyor? Kendilerine bir güven gelmiş. Hocam güven ne kadar önemli futbolda. Çok önemli, kabul ediyorum ama ben bir oyuncuya değinmek istiyorum abi. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray'da Icardi'nin yokluğunda 9 numarayı ne kadar iyi oynadığını görüyorduk. Bugün çok fazla savunma arkasına koşu attım. İlyas Oduncu demiş ki Barış Alper sağ kanada, Bertu öne nasıl olur abi?
Şimdi zaten niye Avrupalılar uzun oyuncuları çok sevmez biliyor musunuz? İşte mesela Guardiola'yı düşünün. Bugün Montella'nın bir açıklaması var. Derine koşu yapan oyuncuları severim diye. Yani genelde Avrupa'da da herkes çizgi savunma oynadığı için Barış gibi oyuncular savunma arkasından koşu atarlar. Yani Barış gibi oyuncular, Kerem gibi oyuncular modern oyunun en önemli, en etkili isimleriyle. Dolayısıyla doğru tercih. Barış tam da bu maçların oyuncusu. Yani Barış'ın aslında belki United maçında attırdığı golde bu kadar alan yoktu ama Barış bunları yapabilecek oyuncu. Ve ikinci yarı Barış emin olun biraz doğru koşu yapsın, doğru zamanlama olsun, hat-trick bile yapabilir.
Değil mi abi?
Bak yani bu olmaz demem ki asist de bana göre goldür. İlla 3 gol atacak babında bunu söylemiyorum. Ancak şunu da unutmayın.
Samet alt yazı yazalım.
Coşkulu bir 15. Ben mesela yanıldım, biraz tempolu başlarlar dedim. Modric, Kovacic ve Brozovic. Özellikle Brozovic. Tabi Arap Ligi'ne gitti. Oranın bir İtalya temposu olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle abi.
Bir de sarı kartı var.
Orkun, Hakan, Yunus, İrfan değişikliği bekliyorum.
Brozovic'in üstüne, Hakan'ın Brozovic'in üstüne oynaması lazım. Bizde de Barış'ın sarı kartı var. Onda dikkatli olması lazım. Ancak özellikle bu üçlü, yani onların tam kalbiydi yani.
İrfan.
Brozovic, Kovacic, Modric.
Ama biz o kalbi kırdık.
Üçü de çok etkisiz. Niye?
Niye abi?
Üçüne de top aldırmıyoruz.
İşte sen abi bu işin pirisin. Sen hocaların hocasısın.
Estağfurullah.
Montella iddia ediyorum devre maç başlamadan evvel o da elinde küçük bir cep telefonuyla BTV'yi izliyormuş.
<laughs> Yok yani şimdi bu oyuncular o takımın şah damarı. Yani bu üçüne top aldırmadığın zaman Hırvatistan'ın adım atma şansı yok. Çünkü bütün organizasyonu yapan bu üçü. Yani mesela görüyorsunuz yani şimdi Guardiola bu oyuncu 80 milyon euroya gitti. Bak.
Yazık değil mi ya?
Bu pasaporttan başka bir şey değil. Vallahi başka bir şey değil.
90 milyon euro da olabilir bu arada.
15-20'yi anlarım da 90 milyon euro, 80 milyon euroyu aklım almıyor. Yani aslında işte dünyada hep söylüyorum. Önceden Messi ile Ronaldo'nun dışında, şimdi Mbappe ile Haaland'ın dışında siyahla beyaz kadar fark edecek çok fazla oyuncu yok. Alın işte Pasalic Atalanta'da oynuyor. Barış Alper'in ne eksik?
Öyle abi bak bu akşam bir Galatasaray Fener rekabeti daha gördük. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye güzel bir gol geldi sanki.
Ha şunu da söyleyelim. Livakovic muhteşem toplar çıkarttı ama yediği golde de inanılmaz hatalıydı.
İnanılmaz hatay. Kerem'in de çok iyi gollerini çıkardı abi.
Tabii tabii 3 tane top çıkarttı.
Tabii Kerem atacak gibi.
İlk 15 dakika 3-0'dı.
Kerem bir tane atar gibi bu akşam. Ne düşünüyorsun abi?
Yalnız ben Barış'tan daha ümitliyim ya. Kerem çok mücadele ediyor ya. Çok koşuyor. Hep karşılığını alıyor. Bu oyunun oyuncuları Kerem, Barış, bu tarz oyuncular. Cengiz Ünder, savunma arkası koşu atan, derine koşu atan oyuncular bu dönem bu oyunun oyuncuları. Yani artık böyle hareketsiz oyuncu çok kabul edilebilir oyuncular değil.
Bekleyeceksin. Kendi yarı sahandan itibaren ya da kendi yarı sahanın biraz önünden itibaren savunma arkasına koşu atacaksın.
Nitekim Zaha'nın attığı koşu o değil miydi zaten?
Tabii içeriye doğru şu
İçeri değil miydi? Yani geldi stoperin önüne, bekin önüne, oradan koşuyu attı.
koşu attı.
Kerem, Barış ne yaptı? Stoper burada, buradan geldi, koşuyu attı. Yani bu oyun böyle bir oyun. Dolayısıyla bu oyunda böyle oyunculara ihtiyaç var.
Bak çok Koran Yılmaz çok güzel bir şey söylemiş. Barış Burak Yılmaz'ın toy zamanlarına benzemiyor mu? Aynı fikirdeyim. Ben aynı fikirdeyim abi. Aynı yeteneksizlik, aynı çaba.
Pozisyon olarak onu düşünüyorum. Pozisyon olarak da aynı yerlerden geçti. Burak da sağ açık başladı ama forvete evrildi yani normalde.
İkisi de sağ kenardan. Biri Burak Yılmaz, biri Barış Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz, Burak. Bu Yılmazlar'da bir şey var, evet.
Alper'i çıkar ya. <laughs> Anlık 5000 kişiyi geçtik. 1300 like var. Peki Ümit abi ikinci yarı bizi ne bekliyor? Bunu söyler misin?
Vallahi eğer ilk 15 dakika oyunu kırarsak, yani ben bu 15 dakikalara çok inanmam.
Like sayımızı arttıralım bu arada.
Ama bu özellikle Kovacic, Modric, ben Brozovic sanki değiştireceğini düşünüyorum. Bunlara top aldırmazsak oyunun hiçbir bölümünde etkili olma şansları yok. Sadece manasız bir şekilde baskıya gitmenin anlamı yok. Yani zaten öndesin. Rakibi karşılayıp kontratak yapman gerekirken bırak başlasınlar. Gel ikinci bölgeyle birinci bölge arasında bekle. Kaptığın toplarla Barış'la Kerem'le çabuk kontratağa çık. Manasız bir şekilde gidip baskı yapmanın anlamı ne yani?
Ama onu yapıyorlar zaten. Plana sadık kal. Aslında ikinci yarının bence ikinci yarının en kilit anahtarı cümlesi şu.
İşte bir iki defa buna kalamadık. Yalnız bir şey gördüm.
Plana sadık kal.
Bir şey gördüm. Oyun buradan geliyor.
Gel Samet. Evet Ümit abi.
İşte bu bir antrenör.
Geniş.
Tabii İtalyanlar bu işi biliyor. Oyun buradan geliyor. Cenk şuralarda kaldı. Montella oradan böyle yapıyor. İçeri gir diyor bak. Kısa yoldan Cenk geldi buraya daralttı. İşte bu antrenör dokunuşudur. Bunu Kuntz'tan falan bekleyemezsiniz. Anladın mı?
Bravo abi.
Kuntz'la geçen her şey zaman kaybıydı. Bak bugün yensek de yenilsek de Kuntz tercihi zaten başlı başına hatalı bir fecaat bir tercihti.
Feca etmiş.
Anlatabildim mi? Takımın toplu oynaması, beraber oynaması.
Samet'i nasıl buldun bu arada abi?
Vallahi kötü. Yani Samet de Abdülkerim de yani çok zorlanmadılar.
Sırıtmadılar.
Ama çok zorlanmadılar.
Ama o oyun biraz orta saha mücadelesi haline geçti.
İşte şöyle bak, buradaki temel nedenlerden biri şu sevgili Bışar.
İki tane sağlam altı numaran varsa stoperlerin de rahat oynuyor.
Eko Çelebi demiş ki maç önü Samet diyordunuz. Şimdi ne diyorsunuz?
Evet.
İşte aynı şeyi konuşuyoruz.
Hayır, biz Samet dedik de ne dedik ki biz? Biz şunu söyledik. Olabilecek kötü bir sonucun Samet'e yıkılacağını, niye takımında oynamayan oyuncuyu oynatıyorsunuz denilebileceğini söyledik. Yoksa inandığı bir oyuncuyu oynatmasından daha doğal bir şey olamaz yani.
Olamaz.
Biz şunu bize söyleyebilirsin. Kazım mı arkadaşın adı?
Bilmiyorum.
Neydi o soruyu soran?
Bakayım.
Cenk'i söyledik ama Cenk'in de zaten çıkmadan oynayacağını söyledik.
Eko Çelebi. Eko Çelebi.
Baktığın zaman Cenk çıkarak oynarsa ben sana söyleyeyim yani tam onun oyun anlayışına uygun bir, ya birinci bölgede ikinci bölgede savunma yapan bir bek. Takımın boyu çok kısa, herkes birbirine yakın. Hücuma çıkarken kaptırılan bir topta Cenk'in de orada nasıl defo vereceğini zaten Ermenistan maçında gördük. Bu maçta da görüyoruz ama Montella'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi takımı kompak oynatması. Yani şimdi bak muhtemelen bir bütün halinde.
Yani takım bir bütün halinde gidiyor, geliyor.
Hiç kimseyi birbirinden ayrı göremezsin.
Gidiyor, geliyor.
İkililer birbirini görüyor.
Takımın boyu çok kısa. Takımın boyu belki 40 metre düştü mü abi?
Tabii tabii. Belki daha düşük. 30-35 metre.
Evet.
Sağ bek sağ önü görüyor. Stoper öndeki orta sahayı görüyor. Sol stoper öndeki orta sahayı görüyor. Sol bek sol önü görüyor. Bu iki orta saha Hakan'ı görüyor. Hakan Barış'ı görüyor. Bazen 4-6-0 karşılıyorlar. Oyun Barış'ın oyunu olma yönünde yani bana göre Barış bu oyunu değerlendirirse belki de kariyer rekoru kırabilir.
Arkadaşlar maçın ikinci yarısında inşallah zafere 45 dakika kaldı. Maç sonu Ahmet Çakar, Ümit Özat, ben ve Evren Turan'la sizlerin karşısındayız. Hoşçakalın.